Bir sürü video var bugün. Abo. Vineflix izleyeceğim. Bundan sonra Vineflix açacağım. Köydeki eşeğe bölünce ben mi? Allah korusun ya.
Abi kral adamsın, dört yıllık sevgilim geçen süresinde bir erkekle öpüştüğünü gördüm abi. Aldatmış beni, ne yapayım ben şimdi, bana tavsiye versene. Yani dört yıllık sevgilin storiesinde bir erkekle böyle öpüşüyor.
<laughs> ya?
Sen de benim kanala gelip yüz bit atıyorsun. Bu konuyla alakalı.
Atsana bir yirmi bin bit amına.
yirmi bin attı
<laughs> Harbi yirmi bin attı. Bence kolpa bu arada.
Kötü Ferit.
Eğer bu da doğruysa yani ahlak mahlak kalmamış bu Z kuşağında ya, alfa kuşağında. Z kuşağı da değil artık. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama.
Hop oğlum ne oynadım? Gel lan buraya domates. Bırak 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 lan. Allah'ın belası.
Abi. Abi.
Bırakmadı ki.
Abi.
Bıraktı oğlum ya.
Say say say. Ananı
ya.
Bir dakika. Çocuk kim?
Benim yeşil orospu çocuğu.
Oğlum ben orospu çocuğu olmuşum amına koyayım.
Kırmızı orospu çocuğu kim?
Benim benim.
Benim diyor.
Benimle birlikte başka kim orospu çocuğu?
Oğlum benim ben.
Oğlum bu nasıl bir muhabbet ya?
Oo. Bağırmayın hanımefendi, bu şekilde bağırmanız size bir şey ifade etmiyor.
Ne oluyor kanka ya?
Bak şimdi. Kardeşim buradaki olayı biz fark etmedik. Çocuk şöyle yapmış. Yayınlara ama ben kaçırdım. Rast ezan, rast ezan. Burada bir akrostişle küfür etmiş. Biz şunu fark etmedik. Ya abi özür dilerim. Amacım kötü değildi. Rast ne zaman diye sordum. Rast seviyorum ben. Ama beni banladılar mobların. Kusura bakmayın. Ne yazmış burada çakal? Yar... Çakal.
Son kontrollerimizi yapalım abi. Son kontrollerimizi yapalım.
Oha.
Hazır mısın kanki? Şimdi girdik. Şimdi.
Ne oluyor ya?
Öpeceğim onu. Onun saçları bak.
Pelin ne yapıyorsun Pelin?
Ananı sikeyim seni.
Abo, abo.
Ya ben Battlefield mi oynuyorum koyayım ya? Tankların arasında kaldım.
O dümbük bana mıydı?
Evet. Dümbük ne demek lan? Ben yıllardır kullanıyorum. Dümbüğün ne demek olduğunu bilmiyorum.
Genellikle sövgü olarak kullanılır. Yolsuz kadın erkek birleşmelerine aracılık eden, kadın satan ya da karısının yakınını kadınların başka erkeklerle düşüp kalkmalarına göz yuman erkek pezevenk.
Vay babayın! <laughs> Ben böyle bir şey söylemek istemedim ama gayet te- temiz bir hani böyle argo bir kelimedir diye düşünüyordum.
Teşekkür ederim. İltifat etmeyin, iltifat etmeyin. Sağ olun, sağ olun. Ferit'le konuşacağım. Belki spor falan yaparız yani bir şeyler. Sizi gururlandıracağım.
Oha niye o kadar terlemiş?
Beni bir kaldırsana Sky.
Karım. Açayım lan.
Uy.
Şimdi sen nane yemedin.
Abo.
Neredesin sen Alp?
Sağda baksana be.
Abi attı ya, nasıl bekliyor onu bak şimdi. Hop şu olur. Oğlum herkes burada. Selamun aleyküm. A W P sırasına girmişler beyler bunlar. A**ına koyayım ya.
Ferit'e bağış yapanlar olur gibi. Okyanus susamışa benziyor.
Destek lan destek oğlum.
Destek oğlum bu. üç beş var mı ya?
Destek abi.
Harbi chat abone olun lan. Abone olun chat.
Bu arada sen çok bağırıyorsun ha, komşu götüne.
Oo <laughs> ya oğlum niye şöyle?
Yo birazdan arayacağım, onu istiyorum.
S abla nasılsın? İyiyim iyiyim.
Abicim kolay gelsin.
Alın lan.
Abi sen bu çocukla konuşmadın.
Aga be,
Hala aynı.
Hangi çocuk?
Bu yanında oturan şeyci, yayıncı, uzun saçlı evlat.
Kardeşim ben ikidir buraya arıyorsun, yine yanlış oldu galiba.
Ha kusura bakma abi. Ciğer var mı?
Ben ciğerciyim.
<laughs> Neycisin ama? Oğlum?
Kebap var burada bir tek.
E tamam, kebapçıda ciğer olmaz mı? Göt.
Biz yapmıyoruz birader, manyak mısın ya?
Sen ciğer yapacaksın.
Ya hocam mercimek vereyim, siktir git benim.
Tamam abi. Tamam abi.
Kim bu? Lord Jake Lodge E Y M Z abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Selecan otuz iki Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ya izlemem lazım chat, özür dilerim.
S**tim. Kaldım böyle kanka ya. Böyle bir şey olabilir mi kanka? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Oha.
Headshot. Maşallah maşallah deyin chat, nazarlardan saklasın yüce Rabbim.
<laughs>
Peki kül tabloları ve kumandalarla verilmek istenen subliminal mesajı ne diyorsun?
Oğlum bu niye kırılmıyor?
Vursana kanka, tara.
Nasıl subliminal?
Tarıyor.
Furki gene ne?
Taramıyor ki.
Kademe bir abone olmuş. Hoş geldin.
Hayır etmiyorsun. <laughs> Oğlum kafam mı güzel a**ayım
Oha hiçbir alakası yok.
Oğlum ateş etsene Fatih abi.
yirmi beşten on beşe düşüyor, hemen yine yirmi beş oluyor.
Zıplaşan alan Doğukan abim için zıplarmış.
Furki C N tekrar hoş geldin.
Serkan elli dört. Ya çağrımı duyan abonelerim teşekkür ederim. Serkan elli dört çift sıfır hoş geldin. Hoş geldiniz aramıza. Evet arkadaşlar, siz de yavaş yavaş abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Nasıl ya?
Jet City geldi. Giriyorum.
Oy. Oy.
İki tane daha, iki tane daha, tane daha var. Reis de burada.
Öldü öldü, sakin.
Reis de bak size diyorum burada, burada.
Beni reportladılar.
altı kere bir üç v bir yapıp öldü ama.
Klenin Furkan kanalına bir abone olmuş. Hoş geldin. Klenin Furkan, teşekkür ederim.
Ben bunu bir kere yaptım.
Bak bak. Barış'ı
Kime bakacağım birazdan.
İnşallah ban yersin ya.
Sırtım ağrıyor. Öf.
Bari gerilirken yapmayaydın. Sen ne yaptın oğlum, editlere çıkacağım. Edit yapmasına da gerek yok. Koyma bu sahneyi alıp koysun ya. Gerilirken yaptım bir daha. Vallahi ben yapmadım arkadaşlar. Soundpad.
Tamam tamam. İnandım inandım.
E e e e e e.
Oğlum bu ne? Kanka adam bütün köyü almış gelmiş. Öldürüyorlar lan beni. Tuzaklar işe yaramıyor bu tuzaklar. Aha karbon attı tuzak.
Aa hoş geldin bebeğim, ne haber? Ya Gugu.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen
Ne oluyor lan?
Ben yapmadım Soundpad.
Soundpad devamı senin sesin. İlla ki bir zaman söylemişsin böyle bir şey.
Aa hoş geldin bebeğim, ne haber? Bu filmi izlemiş.
Ne oluyor lan?
Sen benim görmek için bakmaya gerek bile duymadığım ezberimsin. Bir gülüyorsun.
<laughs> Nasıl edebiyata bağlandı lan orası?
Sen tamam diyorum.
Pardon chat.
Bitti. Kapatın gidelim. Yeter ki diline dolanayım. İstersen bir küfür, istersen bir şarkı olayım.
Oğlum ne oluyor?